Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size otuz sekiz ve otuz yedi numarayı uyumlu, özellikle elimdeki taban otuz sekiz numara uyumlu taban tığlamasını ve püf noktalarını anlatacağım, göstereceğim. Birçok taban tığlama videom var kanalımda. Sadece özellikle sadece taban tığlamaya ayırdım bir videom olsun istedim. Instagram sayfamda da sayılarını veriyorum. Kullandığım tabanlık Selma Erdoğan Instagram sayfamda etiketliyorum. Yorum kısımlarında ürünleri nereden aldığımı, malzemeleri nereden aldığımı, temin ettiğimi. Bu şekilde esnek bir taban çok rahat. E, elim e, elimin için, özellikle benim elim küçük olduğu için birçok kez belirtmiştim. E, benim için çok rahat, e, kullanışlı oluyor. E, içi örgü taban e, yapanlar için taban tığlamadaki yani en önemli püf noktası örgü tabanlı yapıyorum. Ben, beni takip edenler bilir, genelde örgü taban monte ettiğim için e, örgü tabandaki e, son e, yani zincir kısımları, en sonda kenardaki zincir kısımlarına denk gelecek şekilde sayısı, yani o elli üç ise diyelim, e, atıyorum yani misal veriyorum, ya da yüz yirmi ise bunda da yüz yirmi adet olacak şekilde tığlıyorum, doluyorum. iki, üç, dört veya eksik fazla çıkabilir. Onları da aynı yere iki kez veya e, örgü tabanda iki kez alarak e, bu şekilde kapatıyorum boşlukları. Bunda sıkıntı olmuyor çok fazla e, olmadığı sürece eksik fazlası. E, burunda ve topukta e, genelde hani e, arttırma yaptığımız için örgü tabanda, bu e, hazır tabanda da burun ve kısımdaki deliklere, topuktaki deliklere daha fazla e, batıyoruz, e, doluyoruz içlerini. Sadece hazır taban üzerine yapan arkadaşlarım da e, aynı şekilde yine tekrar veriyoruz sayılarını. Yine burun ve topuk kısımda daha fazla dol-, dolmaları gerekir. E, diyelim ki otuz üç normalde örgü patiği yirmi üç yirmi üç ayırdığımız zaman lastik modelde bu şekilde de bu kısımlardan şuradan başlayarak yirmi üç yirmi üç denk gelecek şekilde ayarlayabilir. Buralara dolabilir. Yani kasmaması için e, en önemli püf noktası topuk ve burun kısmındaki sayıları ayarlamak arkadaşlar. İnşallah anlaşılır olur. Yeni başlayan arkadaşlar için özellikle e, babete örgüye. Ben e, örgü taban monte ettiğim için yine e, onu belirteyim. E, deri kısmı bana, keçe kısmı dışa, dış tarafa bakacak şekilde e, yapıyorum ben. İlk ilmeğimi aldım. bir, iki, üç.
üç dedik ama iki zincir oluştu burada arkadaşlar. Ben bunu iki sayıyorum. Yani üç kere batmış oldum gördünüz ama iki zincir oluştu. Topukta ben bunu otuz sekiz numarada dört batacağım ama ara delikleri bazen e, bu fabrikadan e, yani çıktığı haliyle e, tabanların bazılarında ara mesafeler denk gelmiyor, eşitsizlik oluyor. Bazen çok sık, bazen çok geniş olabiliyor. Yani çok geniş olursa beş batıyorum şu ara mesafesi, ama çok e, dar, yani çok normal bir e, genişlikte olursa dört batıyorum ben. Şimdi otuz sekiz numaraya şu en son yaptığım haliyle, yani sayfamda da en son tığladığım tabanlarda ki sayıları, şu kısımlarını arkadaşlar kapatmaya bakın. Yani şöyle ilmeğinizi dört dolacağım ben bunu. Şunu elime almak istiyorum. dört doldum. Yani şu mesafeye battığımız anda şu ilmeği geniş tutarsak, göstereyim bir tane göstermiş olayım. Şöyle diyelim ki geniş tuttuk. Bakın aradaki mesafe şu monte edince de e, tekrar tabandan ilmek çıkarttığımız zaman model, e, babet modeli kurduğumuzda ilmek çıkartırken de şu şekilde bu taban araları gözüküyor. O yüzden de en önemli püf noktası, ben o şekilde yapıyorum. Bakın hiçbir şekilde gözükmüyor. Şu ilmeği tığda sıkı tutuyorum. Gayet sıkı, yani böyle gevşek durmayacak. Aynı sıkılıkta tuttuğum ilmeği çekip şu şekilde buraya doğru kapatmaya çalışırken bağlıyorum. Yani tekrar göstereyim. Bu kısmını da dört dolacağım. Yani sağdan soldan dört, bir de en tepedekini dört dolmuş olduk arkadaşlar. dört olacak. Buraya geldiğimizde iki de buradan yapar, yap, yapacağız. Burayı tamamlamış olacağız. Şimdi artık tekrar üçe başlayacağız. üç batmalara. Bakın gösterdiğim şekilde iki ve üç. Aradaki boşlukları tamamen kapatacak şekilde ilmeğini sıkı tutuyorum. Bakın bütün zincirler bütün aynı eşitlikte. Yani e, bu işe ben ilk başladığımda hani biz de bir yerlerden yani hemen elimize tığ alır almaz biz de bunu hemen bu şekilde yapmamıştık arkadaşlar. Bir iki acemiliğiniz olabilir. Sıkıntı yok, sabredin. Elinizde yapa yapa çok muntazam bir şekilde e, örgünüz düzelecektir. Yine battım, çekiştirdim, bakın kapattım. O boşluğu kapatıp sonra içini dolduruyorum.
bir, iki, artık üçte olacağız. üç adet bu şekilde e, demek istediğimi anlamışsınızdır. Bakın ilmeklerin hepsi aynı orantıda. Genelde burada ilk başlarda ben de başladığımda ilk karşıya geçtiğim, e, karşıya geçerkenki yaptığım ilmek burada bol olduğu için de bu aradan tabanın e, boşluktan arası görünüyordu. Özellikle bunda değil, modeli kurmaya başladığınızda o daha da çok belirginleşiyor veya monte ederken. Bu şekilde yaparsak daha muntazam bir taban tığlama olacak. Şimdi buraya kadar üç yapacağım. Bu otuz sekiz numara bir babet. üç yapmaya devam edelim. Son dört kalana kadar oraya gelince ayarlamasını yapacağız. Evet arkadaşlar, burunda geldik bu kısma. Bakın buralardaki aralıklar, delik mesafeleri daha geniş. Bu iki tarafta da, şu iki kısımda da birazcık daha dar. Bunun ayarlaması yani bu çok basit zaten, örgü öğren arkadaşlar bilir. Ama ben yeni başlayanlar için, merak edenler için detayları göstereyim. Burada dört battım. Şimdi bir, iki, üç ve dört. Buraya geldim. iki. Burada üç batacağım arkadaşlar. Çünkü mesafesi çok dar. Dediğim gibi bazı tabanlarda delik mesafeleri dar veya geniş olursa bunu siz ayarlayın. Yani sonuçta ben bu burunda üç yere üç, yani sağdan üç, soldan üç e, deliğe dört batmış olacağım. E, önceki videolarımda dört battığım da oluyordu. Bu şekilde e, birazcık daha bir delik daha fazla azalttım. Şimdi üç battık buraya. iki, üç ve dört. Buraya dört battım. Nedeni e, zaten burundaki şu ön kısmının geniş olduğu için burayı komple e, kapatması, aralarda boşluk kalmaması için dört doluyorum. Hemen bir, iki, üç, dört. Bunun da beş batacağım. beş. Şu hem oval kısmı güzel gelsin hem de bu kenarda tabanlarda aralarında boşluk kalmasın. Hemen yana geçtim. Burada da Burada olduğu gibi dört battım. Bu kısma geldik. Bakın arası yine dar olduğu için buraya da üç batacağım. Hem eşitlik olsun hem de dar olduğu için üst üste binmesine gerek yok. Bu delik mesafelerin ayarlı ayarını yapıyoruz bu şekilde. Yine yana dört batacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kameraya elim çarpıyor arada. Burada da dört batıyorum. bir, iki, dördümüz oldu. Tekrar bir dört daha yapıyoruz. bir, iki, üç. Artık topuğa e, gelene dek iki delik kalana dek üç adet batıyoruz. üç. Evet arkadaşlar, şimdi tabanımızı tığladık. Son topuk kısmına geldim. Burada solda olduğu gibi iki deliğe de dört batacağım. bir, iki, üç ve dört. iki battığımız yerden buraya bir tane alıyorum. iki, bir, iki, hemen başına kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Bu kadar arkadaşlar. Taban tığlama işlemimiz bu şekilde gayet muntazam oluyor. İstediğiniz modeli kurabilirsiniz üstüne. Ee, dediğim gibi e, kanalımda video e, üzerine model kurma e, şekli haliyle de var taban tığlamamın. E, ben monte edeceğim inşallah, ederek yapıyorum. Siz de e, bu şekilde tığlayarak tabanlarını farklı markalarda da yapıyorsanız sayılarını ona göre ayarlayın arkadaşlar. Daha sık e, e, mesafe delikleri oluyor farklı markalardaki tabanların. Dediğim gibi benim e, delik sayılarım genelde kırk üç kırk altı arası değişiyor. Bu şekilde kanalıma e, abone olursanız ücretsizdir abonelik. Destek olursanız sevinirim. İnşallah başka videoda, başka bir videoda görüşürüz. Arkadaşlar kolay gelsin.